Gel Lazona gel çözelim. Hadi gel bakalım. Lazona en güzel kadın testi çözmek ister misin? <laughs> Lazona Sana en güzel kadın <laughs> testi çözdüreyim mi? Kanka, influencer mı kadın mı? Ünlü mü yani? Bilmiyorum ki en güzel kadın diyor. Tamam. Çözecek mi? <laughs> Çözerim kanka, niye çözmeyeyim? <laughs> ben yorum yapmayacağım ama. Sıkıntı yok ben yaparım ya benle chat. Ama benim dediğim olacak. Tamam sen kimi diyorsun o. Chatle beraber. Hı hı. Aç burada da bana test eden sana. ekran. Şey ya biz yemek yapalım ya. <gülüyor> <gülüyor> ya da başka bir şey yapalım. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Allah seni kahretsin. <laughs> <laughs> Bedir hadi. Lazım ile beraber seçin. Hangi yakışıklı erkek, erkek, daha iyi. tamam sana en yakışıklı. Hayır oğlum ya en güzel kadını Aynen. seçiyorsun Lazım Oldu lan. Ha? Yayındayız ha Fulundar. <laughs> oğlum. Oldu gördü. Yo onu ben sana sonra yazacağım şimdi git. Ya git. Ya, yürüme, ya, yayınlar koyar seni. <laughs> Yo, <atakalı>. Şimdi git. <laughs> Kovar gibi oldu. Özür Ozana ha. seç en güzel kadın hadi Hı. ama şu yorumlayacaksın işte Light çünkü şu sebepten ha. dolayı. Onu yapmayalım işte. Niye? <laughs> Onu yapmayalım. Niye oğlum? <laughs> öyle şey mi oğlum? Olmazsa olmaz öyle. Yorumlayacaksın. Light oğlum yanlış işte... anlaşılmaz. Sen gaysin zaten. <laughs> Değil mi? <laughs> evet, evet. Ona göre rahat rahat yorumluyorum. Siz <laughs> bir şekilde yorumla ya? Normal bir şekilde işte de ki. Benim bakış açıma göre çenesinin yapısı beni çok etkiledi mesela. Burada bak normalde söyleyeyim. Normalde turuncu saçları acayip seviyorum. Ama sağdakinin nedense o turuncusu güzel turuncu değil. Anladın mı? Gülme amcık. <laughs> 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 o yüzden oh. soldaki hanımefendi. Sen Ayça Ayşin Turan'ı seçiyorsun. Ve aynen. Birkaç dizisinden kaynaklı. Onu da <laughs> beğeniyorum. <benim>. Hangi dizisini <laughs> izliyorsun? Eee en son şeydeydi. Çağatay ile beraber bir tane dizide rol aldım. Neydi? Muhafız neydi lan? Tamam muhafız. Hakkan muhafız. Evet. Niye yorum yapmıyorsun? Yemek yorum da aynı zamanda sağdaki hanımefendi Instagram keşfetimde çok fazla denk geliyorum. O yüzden bir şeyim var hani anladın ya mı? Buna daha yakındım. Arkadaşlar Lazona Instagram keşfeti sadece hanımefendiler ve yemek olan bir insan ve şu anda yemek yiyerek hanımefendi oluyor. daha <laughs> da her gerçekten çocuk böyle hayali anını yaşıyor yani. Evet. Hangisi daha güzelmiş yani? Sağdaki hanımefendi. Sağdaki hanımefendi. Evet evet. Evet sesiyle yapmazsan daha iyi olur. <laughs> sesi evet, Yorumla ya. yorumla evet bekliyoruz. Ya. Burcu Biricik, Melisa Dongel. Burcu Biricik'i de küçükken full dizilerde takip ediyordum. Tamam. O yüzden onunla karşı böyle bir sempatim var anladın mı? Melisa Döngeli tanımıyorum bile hmm. ama. <laughs> tamam yani Burcu Biricik'i <laughs> mi seçiyoruz? Evet Burcu Biricik'i seçiyoruz burada da. Biricik. Evet niye kilitlendi? Gizem Edziz, Türküsü <laughs> Demirel. Neden yorum? e, ee, yüz atları ve gözleri daha güzel. Artı oh, olarak evet. saçı da kendi rengi falan sanırım. Çok doğal. İnşallah. Ay yeni doğan bugün kabul olsun. Bugün doğan kabul olsun. evet. Tuana Yılmaz mı? İnnaci neyla? İnci, i̇nci uslu, uslu inci herhalde. Uslu. İnci uslu. Evet. Tuana arkadaşlar. Yılmaz Hanım efendim. Neden? Eee daha soft bir makyaj yapmış o yüzden kendisinin yüz hatları daha önde olduğu için ee, daha şey gözüküyor. Tamam. Güzel gözüküyor. Okey. Soft yani. Evet evet. Aleyna Tilki mi? Sürüfi mi? Konusana ya rabbi. Sürüfi ya. <laughs> Düşünüyorum ya düşünme sürem ne olsun yani burada anladın mı? İkiyi seçiyorum. Neden Şu an kadar Tanımadığım biri geldi mi orada? Aleyna neden nedense hiç bir şey bulmuyorum ya. Niye de? Limanla şarkısını dinliyordun sürekli? Evet. Sesi çok güzel bak. Ses olarak yorumlayacaksak Alina Tilki'nin harbiden Ama sesi çok iyi. zaten oğlum güzellik sadece tamam. görüntüden ibaret bir şey değil ki. Karakteri güzellik olur. ilk başta sadece Sesli, görüntüden özellikleri, ibaret. Özellikleri, yetenekleri, abi. ne öne de. çıkan yani. Güzellik ilk başta yani ilk baktığın tamam, zaman yani ses sana göre yani sülüfiye. Neden sülüfiye? Alina Tilki'nin çünkü davranış şekli birazcık garip ya. Ne bileyim. Böyle <gülüyor> bir <gülüyor> Geçici. Fazla yorum yapma. Sıkıcıklar. Seni bugün linç ettim. Sıkıcıklar. Yaren alacağımı Cemre solmaz mı? <laughs> ne oluyor? <olayım? yapıyorum. gülüyor> Kapı çalıyor. Kapı çalıyor bu... diyor. Niye heyecanlanıyor <laughs> oğlum? Daha hadi git gel. Ya, hadi gitme. Bekliyoruz biz. Kapı çalmıyor. Kapı çalmıyor. İlerlemeye başladıkça influencerlar da ink geliyor. Anladın mı? <laughs> evet. Yarın alacağımı Cemre vaz mı? Burada çete bakıyorum ben. Çete bakma kanka <laughs> öyle bir şey yok. Kendi yorumun ya. Çetmet metni yok. Aşağıda görünüyor oğlum zaten çetinle. Evet Chet. çete bakma. Niye iki? Bir dakika ya. Çet bir dakika. Oğlum bak bu çocuğun fikrini değiştirmeyin. Harbiden kendi yorumunu yap. Ciddi kendi yorumunu yapıyorum bu arada. Niye hiç kaynak. <gülüyor> <gülüyor> Yemek <yorum gibi. gülüyor> <laughs> Yemek yiyorum ya mi? hızlı bitirmeye çalışıyorum. Yüz kaynaklı. Yüz atlarından kaynaklı yarın alaca diyorsun. Hı hı. Tamam. Evet evet. Ebrar Karabakan Berfin Miş. Ebrar Karabakan Eşref Rüya'da oynuyor ve çok itici bir rolde oynuyor. Evet. Yani o yüzden acayip bir şeyim var ona. Ama bak şu o açık ara bir oylamada hayvan gibi bir... Onlar tamam, e, demek ki eşref izliyorlar. Çok güzel beğenme bende. Ama eşref rüyayı izlemiyorlar eşş... büyük ihtimal onlar. Bu sadece eşrefli olacak bir şey değil, bu fark ne? Sağdaki Eşşşef terörist falan mı oğlum? Tabi... Niye bu kadar insan gider oy atarlar? Ayıp, <laughs> <laughs> Ayıp lan. Ayıp <laughs> lan şerefsizler. Tanıdık şey işte o, eşref <laughs> rüyadan <gülüyor> şey... Yani sen kimi seçiyorsun? Sen Berfin mişi mi seçiyorsun? Ben ikiyi söylüyorum, evet. Tamam. Hadisini mi İrem... İrem'i <laughs> iyileştirmeyi duydun mu? Nasıl sırıtıyor ama ya? Nasıl sırıtıyor? Şimdi Lazuna'nın... Bağlıyordum. Evet Lazuna. Kimi seçiyorsun bakalım? İrem Kızıltaç. Ben sarışın sevmiyorum arkadaşlar hadiseyi. Neden İrem Kızıltaç? ne bileyim sarışın ben sevmiyorum ya. Tamam sarışın sevmiyorsun. Sait abi İrem burada hadiseyi söylerdi de. Tamam sen İrem Kızıltaç'ı mı seçiyorsun? Sadece siyah saçlı olduğu için mi? Evet. Başka bir sebebi yok yani. Başka hiçbir sebebi yok. <laughs> Lazon harbi giymiş yazdı. <laughs> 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 Serenay Sarıkaya mı Demet Özdemir mi? O da bu da Eşref'te oynuyor değil mi Demet Özdemir'de? Demet Özdemir de Eşref'te oynuyor. Ama Demet Özdemir mi Serenay, Serenay Sarıkaya, Sarıkaya ya. ya. Serenay Sarıkaya her türlü. Serenay Sarıkaya Hem sa sarışın, sarışın değil mi ya? Yo bak sarışın değil o fotoğrafta. Nasıl sarışın? <gülüyor> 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 Tutarlılık abidesi. Kanka ben saç olarak sarışın sarışın sarışınlıktan bahsediyorum bu arada. Oğlum Serenay Sarıkaya da sarışın Bizi ya. olarak bahsediyoruz kanka. Hayır ya nasıl saç <laughs> olarak? Kanka nasıl sarı bu? Kör müsünüz? Kanka bu şu anki saçın bu Ay, fotoğraftan dolayı an... çok belli olmuyordur da. da normalde Serenay ben de sarışın ben sarışın ya. Hayır ya. Ben seninle hiç biliyorum. sarı saçlı görmedim. Onun belki de saçlı sarı, görmedim. sarı sevmemesine rağmen bu ikilide onu daha çok önde görmüştür olabilir. Onun seçimi ha. tamam. Tamam. Hadi kumral diyelim. Ben sarı diye hatırlıyorum senin saçın. Ben de senin Aşarkayı ben Aşarkayı sarı sen nasıl görüyorsan benim gözüme sarı çıkar yani böyle bir canlanır. <gülüyor> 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 <laughs> geç bunu amına koyayım ya. Geç. Ben, geç. <laughs> geç bunu. Geç bunu kanka ya. <laughs> Çık şu siteden. <laughs> <laughs> <Çık> şu <steden. gülüyor> <laughs> geç şunu amına koyayım. <laughs> yemek yemek yapalım ya. Yemek izleyelim. <laughs> evet. Minetugay mı Miafit mi? Minetugay. Minetugay. Tamam neden? <laughs> Sana hep bu soruyu soracağım. Kutlu geç... <laughs> şey, neden? <laughs> Geçmişten gelen Demeyelim de böyle hani çok bir algı var ya Türkiye üzerinde. Mine Tugay işte Türkiye'nin en güzel kadınıdır filan diye. <laughs> o benim için de işlemiş böyle içimde anladın mı? Tamam. Yani Mine Tugay en güzel kadındır olarak şey oluyor evet. Tamam o zaman Mine Tugay. Niye kaldı? Tuğba Üstün mü? Petek Alemdar mı? Tuğba Üstün'ü de çok fazla dizide gördüm ya. O yüzden çok güzel aşinalığı var. Hani kendimi onu daha yakın hissediyorum. Tuğba Üstün diyorsunuz. Bir arkadaşımmış gibi evet evet. Bak. Pet, Petal şey geldi. Petal ailesi bak Petal. fan grubu bastı. Petal kim? PTFC. PTFC. <laughs> <laughs> <gül> <laughs> <Aynen. gül> Petek Petekalem'de şeyi yok mu ya onun TikTok'ta şeyleri isimleri falan öyle? TikTok ben hiç indirmedim telefonuma. Bir kere indirdim sana video atmak için. Sinem Özgür Haricinde 06. Yetki. Deniz Işın. Deniz Işın dizi oyuncusuydu değil mi? Sanki şey gibi ya. Bu yeni bir yarışma programı var ya orada dans eden kızlar vardı. Sanki o yarışmadan ya dizi gibi. diye hatırlıyorum Biz ben Denizli Işın. Hatta şeyle. Ama şey değil hani. Bir platforma dizi şey çekiyorlar herhalde. Benim ha. bildiğim. Vallahi bilmiyorum. Hiç Hatta şeyle arkadaşım hoş geldin yanında bir tane adam vardı ya. Onunla beraber çekiyorlar herhalde. Aa, bu abla şey şey. Youtube'da bir ara vardı. Karşılıklı bir e, kişiyle mi? oturup flört şeyi yapıyorlardı Youtube'da. Evet evet. Şimdi evet. anladım şimdi anladım tamam tamam. Ondan kaynaklı tamam. Deniz Işın Hanım efendim. Deniz Işın Hanım efendi. Şu ana kadar tanımadığın biri geldi mi? Melisa Aslı Pamuk He? ve Seray Öztek. Tanımadığı birisi geldi mi harbiden o Tanımadığı biri gelmedi ya herhalde. Melisa Aslı Pamuk'u da tanıyorum Bilmiyorum. hatta çarpışmadan kaynaklı. Kuzey çarpışma. olduğuyla birlikte dizi çektiler çarpışma diye. Ha. Evet. Ondan kaynaklı Melisa Aslı Pamuk'a daha yakınım. Hani daha önceden göz ha, Onu seçiyorsun olduğu yani. için. evet, onu seçiyorum. Için. Tamam. Sümrü Özden, Alina Boz. <laughs> Alina Boz'un da dizileri çok iyi. Kanka dizisi Bu falan şey değil. Dizisi... Hangisi daha güzel? Sana söz soru Ali <laughs> Alina <anladım. Bosun>. <gülüyor> <gülüyor> Çok güzel. Çok <üzülerek> <gülüyor> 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 Kimi seçiyorsun? Alina Bozanım efendim. Tamam. <laughs> Pınar Deniz mi? İrem Sak. İrem Sak da hangi dizideydi ya? İrem Sak önceden şeyde oynamıyor muydu ya? Ee, çok güzel hareketler bunlar. Ben Ulan çukurdaydı ben. çukurda çukurda. <gülüyor> <gülüyor> güldür bir bir şey de vardı ben... herhalde İrem Sak ya da. Güldür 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 pardon Hı -hı. ya. Aynen. Bir de Çukur'da da dizi oyunculuğu yaptı. Tamam. Kanka şey dizilerini yani. konuşma, insanların İrem projelerini konuşma İrem İrem hangisini seçiyorsun? <laughs> İremsak. <laughs> Nedenini söylüyorum ben önceden. <laughs> Kosika mı, Ertas'la mı? İkisini de tanımıyorum. Ertas sadece, Instagram'da da sırada denk geliyorum. Tamam, Bazen seçiyorsun? önüme düşüyor yani. Göz aşinalığı olduğu için sağdakini söylüyorum ama yani ikisini de bilmiyorum hiç. Hadi bakalım. Yeklin Hayal Köseoğlu. Yine soldaki daha arada sırada Instagram'a denk geliyor. Makyaj videolarım. Ha denk geliyor. Ha <laughs> ha denk geliyor. Kimin? Yeklin'in mi? Tanımıyorum ikisini de. Aynen. Onu mu seçiyorsun? Ha <laughs> ha. Tamam. Erzen Soylu mu? Fahriye Evcen mi? Alo. Alo. Habersin <laughs> <sen> gezekalı. <laughs> İnternet. <laughs> <laughs> i̇nternetim gitti <laughs> Siktir lan amcık. Arro <laughs> internetim gitti. <laughs> <laughs> Fahriye Evcan. Tamam. Fahriyecinin iki çocuğu mu vardı? Sanırım. Bir tane herhalde ya. İki ya tane artık... değil bir tane olması lazım. Ha dur bunlar da başka Bitmiyor bir... Bitmiyor mu kanka? <laughs> <laughs> Nil Süperfin Aktaş mı? İpek Yazıcı mı? İpek Yazıcı. Neden? Sarışın. Ee, sarışınlıkla alakası yok ya. Eşi şarkıcı. Ve acayip dinliyorum onun şarkılarını. Yani bu yüzden dolayı senin gözüne güzel geldi. Evet bu yüzden dolayı tamam. güzel değil. Arkadaş olmak istesem İpek Yazıcı olur yani. Arkadaş olmak isteme değil bu. Simay Barlas mı Pelin B. mi? İkisini de tanımıyorum. Ama... Tanımanın bir önemi Simay yok. Sana tanıyıp tanımadığını sormuyoruz bak. Simay... Simay Barlas. Alo? <laughs> Heh? Alo? Lazanacım... ...dürüst evet, yorumlar yapmıyorsun. Bak müdahale ettirme <laughs> beni. <bana bunu. gülüyor> <laughs> müdahale bulunmak istemiyorum. Simay Barlas mı seçiyoruz yani? Evet, evet. Simay Barlas. Ceren Savaş mı? Helinel Chavo mu? Kanka sikerim bak sessiz Ceren sessiz durma amına kodum çıkıyorum <laughs> ya. <gülüyor> Abi, Kanka ya, düşünme sürem olsun ya. Ben anlamadım niye sikiyorsun ya? Gördüğüm gibi ben yorumu belirteceğim ya. Düşünme sürem oluyor bir bakıyorum. Tamam. Şu an tek fotoğraf üzerinden değerlendiriyoruz. İkisine de bakmam gerekiyor bir şey söylerken. Ceren Savaş. Neden Ceren Savaş? Göz renklerinden kaynaklı. <laughs> Elif Saraç, Maral Sinem Özdoğan. Elif Saraç. Neden? Sağdaki hanımefendi kimse çok sinirli bakmış. <laughs> Korkutucu duruyor. <gibi. gülüyor> şey gibi işte ezelde Mümtaz amcanın kaşları Onun gibi bakmış sinirli sinirli şöyle. <laughs> Elif Saraç bu kadar yani sadece sinirli bakıyor diye evet. değil mi kız? Evet bundan kaynaklı aynen. Ya siktir git amına koydum. Bu da <laughs> yorum yapmamak için götünden sürüyor bu ya. <laughs> Okan ne zaman gelecek kanka? <laughs> Selcan Yavuz dur. Okan yazı mı yazdı lan? Gelmiş herhalde bir baksana kapıya. <laughs> Yo gelmemiş daha. Selen Yavuz Serel Yerili. Serel Yerili. Serel Yerili. Neden? Sarışın. Instagram'da karşıma çok denk geliyor ya. Bir yakın yorum dümen mi? Az önce yorum dümen mi zaten? <laughs> Kaçamak cevaplar böyle. Hande Erçel mi? Nida Güzel Kaan. Hande Erçel. Ceyda Döner. Oğlum benim mi gözüm çok bozuk bu fonttan bir sıkıntı var? Edgen Damla. Fontta sıkıntı var. Damla, yı Damla yı evet. Aynen. Ne? Kimi seçiyorsun? Edgen Damla. Kanka ben seçiyorsun sen sadece. Hani sarışın beğenmiyordun? <gülüyor> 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 <Neleşmişim ya? gülüyor> Hayır de bir ki, şey ben de ben kızı saçları... Ben saçları... <laughs> çok seviyorum. Turuncu dedim bak. Turuncu ben, Kızıl saçları çok seviyorum dedi. Sana sarışınlardan nefret ediyorum dedim. Bu sarışınları <gülüyor> seçiyor. <gülüyor> tamam yani sen Ceyda Döner'i seçmeyip Ecrin Damla'yı mı seçiyorsun? Evet. Tamam. Evet. Devrim mi? Elif Nuriyel mi? Devrim Özkan. Neden? Hızlı tercih oldu. Neden? Ee, bir hızlı nedeni cevap yok değil mi? Hızlı cevaplar, <laughs> cevap Hadi, hadi düşünme. Daha sempatik. Hadi, hadi, hadi. Daha, Daha sempatik, sempatik. tamam. Ama evet. ama soru en güzel kadın. <laughs> ne kanka? soru kanka? Tamam sempatik Nisa duruyor işte. Nisa Güls mü, Doğa Aytar mı? Kanka niye bu kadar düşünüyorsun? Ölüm kalım sorusu sormuyoruz. <laughs> Nisa kanka. Gül. Konuşma <laughs> düşünsene <bana>. Nisa Gül. <laughs> Neden Nisa Gül? Saç renginden kaynaklı. <gülüyor> <gülüyor> Bunu saldıracaklar. Bunu saldıracaklar. Kanka. <laughs> Kanka en güzel ülkeler falan yokmuş. Tamam şimdi seri. Gibi. Bak seri seçiyorsun. Hızlı. Aynen. 1-2-1-2 tamam. gibi gel. O zaman bana se sebep sonu söylemeyin tamam, de ben direkt hızlı. seri seçeyim. Menisa Sıkamık. Tamam. tamam. Geldi gibi seç. Tamam. Burcu Biricik. Tamam. Devrim Özkan. <laughs> Yalan ya. Bilmiyorum de Dümen <laughs> <abi, gülüyor> de ama ne kadar da. Yasemin Kayal'ın. Dümen mi ipne? Of of. İrem Kızıltaç. <laughs> Nisa Güls. <laughs> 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 Minute to <gülüyor> Serenay. <gülüyor> Tamamen dümendi. <doğru. gülüyor> Burcu Özberk. Burcu Özberk ne zaman seçtik mesela biz? Burcu Yok Özberk ki. Seçmedik, seçmedik mi lan? Yani. Yo seçtik mi? Bilmiyorum, hatırlamıyorum ki ya. Ben de hatırlamıyorum. Elif Saraç. Siktir git Rahane bizim fikrimizde alsana arkadaşlar biz chatle çözmek istemiyoruz ki chat <laughs> Allah A Lazora çözüyor. Lazora, Lazora, testi bu ya. Evet. Deniz Işın. Hadi ben de bu Kanka büyük <laughs> <bir gülüyor> ihtimalle var ya. Ben dibenim var ya ağzı sıçtı. bir, yorumlara <laughs> işte, yorumlar yapmayacağım. <gülüyor> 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 Kara kutu gibiyim ben. <laughs> İpek yazıcı. Hande Erçel. Ben bunun arasında en az 7 tanesinin yalan söylediğini kendim hissediyorum. Harika, bak. en az 7 tanesi çok büyük yalanlar var. Çok büyük yalanlar Kim? var <laughs> Türküsü de <Miran'da. gülüyor> Simay Barlas. Hızlan. Burcu Özberk. <laughs> Mine Tugay. Lazona bunları nereden biliyor? Takip ediyor. Lazona'nın arkadaşlar Anlaştık. beğendiklerine bakın zaten. Mesela İrem görürsen, görürsen İrem vardı. İrem'in profiline gidip bakın her postunu beğeniyor. <laughs> <laughs> Sessiz kaldı. Herkese bakabilirsiniz. <gülüyor> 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 Kim? Kim? <gülüyor> <gülüyor> arkadaşlar siz <zir> bakın. <laughs> <laughs> Devrim Özkan. İrem Kızıltaç. <laughs> <Evet>. Yasemin. <laughs> Deniz Işın. Az önce tanımıyorum ayağına yattın. Şu an Deniz Işın finallere doğru geldi bak. Evet. Handar Giderim Özkan. İrem Kızıldaycı. <laughs> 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 Amcık Söğüt. Ne geliyor lan kadına? Bu sade efendi. de <söyledi>. <gülüyor> <gülüyor> Evet. Evet. Hande Erçel. Soldaki hanımefendi. <laughs> Harbiden beğenmiş postum. Arkadaşlar biz yalan söylemiyoruz ya. Evet yalan yok. İrem Kızıltaç'ın 10 tane fotoğrafı varsa 20'sini like'lamıştır bu bebe. <gülüyor> <gülüyor>